94 yılında belediye başkanı olduğumda 1 yaşında olan bir çocuk, kız ve erkek bugün 20 yaşında oy kullanma hakkını elde etmiş vaziyette. Onlar genellikle Halil amcalarını, Posbıyık amcalarını çok severler. Bu sevgilerini de her fırsatta bana gösteriyorlar. Yakınımda olmayanlar maille bu sevgilerini hep ifade ediyorlar. Onlar benimle beraber, benim belediyeciliğimle birlikte büyüdüler Karadeniz Ereğli'de. Şu anda birçoğu üniversitelerde okuyor. Ben özellikle ifade etmek istiyorum ki bu seçimler son derece önemli. Bu belediye seçimi olma aşamasını yükseltti ve bir Türkiye seçimi olmaya başladı. Bir memleket meselesi olmaya başladı. Gençlerimizin geleceğinin seçimi olmaya başladı. Onun için mutlak surette burada tüm vatandaşlarıma çağrı yapıyorum. Mutlaka ve mutlaka hiçbir mazereti kabul etmeksizin oylarınızı kullanmanızı istiyorum. Özellikle gençlerimize sesleniyorum. Bugün Türkiye'nin dört bir tarafında, Sakarya'da, İstanbul'da, Ankara'da, Adana'da, Hatay'da, ismini söyleyemediğim birçok ilde şu anda öğrencilik yapan gençlerimiz var. Ereğli'de kayıtları var. Bunlar her türlü imkanını kullanıp mutlak surette bu seçime günübirlik dahi olsa Ereğli'ye seçime gelmeleri lazım. Ama mutlaka gelmeleri lazım. Çünkü bu sadece bir belediye başkanlığı seçimi değil, aynı zamanda ülkenin, Türkiye'nin seçimi olarak bunu görüyorum. Ve ben hep öğrencilerimize güveniyorum. Şimdiden mailler almaya başladım. Türkiye'nin dört bir tarafından bütün öğrenciler seçim günü Karadeniz Ereğli'de olacaktır ve Posbıyık amcalarına oylarını kullanacaklardır. Evlerde hastalarımız var, yatalak hastalarımız var. Zaten kendileriyle ilişki içerisindeyim. Her hafta onları ziyaret ediyorum. Onların hepsinin kaydını aldık. Hatta bize kayıtlarını tekrar versinler, eksik kalan varsa. Ekiplerimiz onlara gelecek, evlerinden alacak ve oy kullanmaları için sandığa götürecek. Çünkü tekrar ediyorum, bu seçim belediye başkanlığı seçimi değil, Türkiye'nin seçimi. Çocuklarımızın ve gençlerimizin geleceği seçimi. Onun için burada çok hassas davranmamız lazım. Ereğli'de yaşayan insanlarımızın tümünün mutlak ve mutlak surette oylarını kullanmaları lazım ki Türkiye'nin geleceği parlak ve aydınlık olsun. Karanlıkların içerisinde kalmayalım.